Jij had een normaal leven daarvoor en toen plots kom je uit narcose en dan
Şimdi bakın, kendi öncüllerinizi ortaya koyduğunuz işin içinden, yani bu soru, şimdi paralel yapı olduğunu nasıl anlıyorsunuz?
je probeert
Suçu, bir suç, organize bir suç işlenmiş mi?
Mensubu olduğunu.
Bir dinlenmemesi gereken bir yer dinlenmiş mi? Dinlenmiş. Yasal olmayan bir şekilde. O kişi, kaç kişi dinlemiş onu? Kaç kişi dinlemiş? Onların hepsi tespit ediliyor.
Sorry. Excuseer, dames en heren.
Tespit edildiği zaman efendim ve o biraz önce söylediğim haraçları kim almış? Onlar tespit edildiğinde kim almışsa, yasal olarak kim o meselenin içerisindeyse, altına imza atmışsa onlar gönderiliyor. Bir de hani şey vardır, bütün memleket kimin ne olduğunu biliyor. Yani biz suç işlenmiş devlet, suç işlenmiş ve bu suçu işleyenlerin üzerinden
Moeten we nu nog antwoorden of niet? Want
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Çok güzel oldu. Yani yorumlamam bu kadar.